Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son evi tamamlamıştık. Biraz oyun laglanabilir de kusura bakmayın. Şu iskeletleri şunları ben bir keseyim. Dur bak. Hı. Hı. Genişlesi. Hala genişlesi. <laughs> Neyse devam ediyoruz. Şimdi önceki video bayağı ilgi gördü. Yani 27 izlenme nedir? Siz ne yapıyorsunuz böyle ya? Ne yapıyorsunuz böyle? Yani 27 izlenme nedir? He? 27 izlenme nedir? Neyse işte. Bu bölümde çiftlik yapmayı düşünüyorum. Öyle bir aklımda bir şey var. Daha sonra da çiftlik yaptıktan sonra madene girişeceğiz. İşte. Odumuz yeter mi? Dur bakayım da hızlıca. Yeter bence. Bayağı fazla odamız var. Hemen şunları o zaman şey çevirelim de. Bir, iki tane bundan, diğer kalan ise işte dönüştüreceğiz. Çitlerimiz 39 tane oldu. 39 tane çit yeter. Fazla bile gelir. Yani o kadar fazla çitle ne yapacağız? İşte hiçbir fikrim yok. Ben bir kürek mi yapsam? O araziyi şey yapmam lazım. O araziyi şey yapmam lazım. Lazım mı? Altın küreği kullanamam çünkü, ama hızlı ama çabuk kırılıyor. Onun yüzden taş kürek yaptık.
Hani şu taş. Ben şu arızı kırayım. Ben burayı keseyim. Daha sonra devam ederiz. Ya bazen evet. Yaptım geldim şimdi. Tabii ki de kırdım yerleri kestim. Yani siz sıkılmayın diye kestim oraları. Şimdi yatıp sabah olsun. Daha sonra şu çitleri de hızlı hızlı koyacağız artık. Aa, creeper var. Creeper var. Oyun dondu. Oyun dur. Oyun şu an çıldırıyor. Garip garip hareketler yapıyor oyun. Orada nasıl creeper doğabilir? Şu an evet, oyun laglanmaya başladı. Birazcık bekleyeceğiz. Creeper yaklaşça. Yavaşça, yavaşça, yavaşça. Tamam. Gel gel. Neyse burayı da şey yaparız. Lan ben ne yaptım? Ne yapmışım ya? Burada Creeper'ın donma şansı yok. Şu an oyun bayağı laglanmaya başladı. En iyisi yatayım da. Yani az önce ne oldu ya? Neyse. Bak gene laglanmaya başladı. Allah'ım. Şu an birazcık beklemeye çalışıyorum. Ha, zombi köylü mü? Hayır. Zombi köylü müydü? Şu an evet, oyunun kafayı yedi. Şu an kendine değil. Şu an garip garip hareketler yapıyor oyun. Ben bir şey dokunuyorum falan filan. Ama oyun hiçbir tepki de vermiyor. Garip bir şekilde. Bak ben o istemedim bak. Ya sabır. Heh, geri düzeldi. Oh be. Ne oluyor bu oyuna ya? Bu oyuna bir şeyler olmaya başladı.
Ya sabır. Neyse. Neyse, biz devam ediyoruz. Biz direkt tarıma girişecektik de aslında. Neyse, boş ver. İlk önce çiftlik oluşturalım da daha sonra tarıma geçeriz. Ama sadece bir tane tohumumuz var. Aman aman, onun gözlerine bakmayalım. Enderman'ın gözlerine bakarsak bir an bizi ne yapar? Çarpar. Yani içimizden geçer Enderman. Ben bir tane şey yapayım. Hızlıca da. Çapa. Çapa yapmayı unuttuk. Oraya şurada mıydı? Heh. Şuraya yaparız artık. Dur. Şuraya. 10 level olduk. Bizim için hiç önemli değil. Hı. Ben bir tane zaten tohumumuz var. Neyse. Şunları ekelim. Evet, video bu kadardı. Şurayı da düzeltelim hızlıca. Creeper'ın yaptığı yeri. Daha sonra videoyu kapatırız artık. Şunu ben bir toplayayım. Tamam. Bari kirlilik olmasın. Hızlı hızlı. Şöyle hızlı hızlı. Bu arada bunun editlemesi var. Aha. Hı. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Dur bir dakika. Şuradan şöyle geçeyim. Abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.